Evet arkadaşlar, bölümümüzün A T V restorasyonun ikinci bölümündeyiz. Motosikletimizin ön kaportasını söktük. Bu arka kaportası, depomuz. Yani depomuz şöyle bakıldığı zaman herhalde bir, e, alındığından beri motor on iki, iki bin on iki model hiç sökülmemiş. Bunlar yan basamaklar. Yani yan basamaklar dahil motosikletimizin, şey A T V'mizin neresini tutarsak gördüğünüz gibi elimizde kalıyor. Yani videonun A T V restorasyonun ilk bölümünde de söylediğim gibi aldım ama yani pişman olduğum gibi bir şey ya. Yani şuralara şöyle bakılırsa adamlar öyle bir yapmışlar ki her yerini kaynak yapmışlar. Her yeri kırık. Motosikletimizi söktük. Şey, motor A T V'mizin A T V alt motorunu söktük. Fren sisteminin hortumları çatlak. Çok yağ kaçırmış. Çok yağ kaçırmış. Görmüş olduğunuz gibi şu dağıtıcımız. Yani hepsi elden geçecek ya. Yani görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterecek olursak her yer kırık. Her yer çatlak. Kaynak. Ya her şeyi anladım da şu ne abi? Bu ne ya? Bu vallahi bunu çözemedim. Bu ne? Adam amasör, arka amasör patlamış, tamam mı? Arka amasör patlamış. Amasör fazla yaylanmasın diye adam buraya böyle bir kaynak yapmış. Yaylar fazla yay şey olmasın diye. Yaylanmasın amasör diye. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle adamlar işte böyle mal sahibi oluyor. Ondan sonra biz de alıyoruz. Biz de alıyoruz, restorasyon yapıyoruz ama arkadaş böyle de olmaz ki ya. yüz elli iki yüz lira şu parça. iki yüz lira şu amasör, iki yüz. Olsun iki yüz elli lira ya. Görmüş olduğunuz gibi A T V söktük. Şöyle bir iskelet kaldı. Şimdi bir sonraki bölümünde Bu şasiyi komple alacağım. Bunu. Bu da benim diğer motorum. Motosikletimle bunu çekeceğim. Güzel bir yıkayacağım. Oto yıkamada. Komple A'dan Z'ye. Ondan sonraki işim kaynak yapılacak yerlerini kaynak yapacağım. Videonun en başında söylemiş olduğum gibi motosiklet A T V'mizin üst kulağı kırık demiştim motor bağlantı yerinin. Parçamız bu. Şöyle burada bu şekilde olması lazım. Ama tabi kırık, bunları yapacağım, kaynatacağım. Bu şekilde. Yani daha yeni video çekmeye başladığım için her şeyi tam anlamıyla çekemedim sökerken hepsini, parçalarını, ama kusura bakmayın. Abone olursanız memnun olurum. Diğer videolarım için benim için de teşvik olur. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.